Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'den oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir yepyeni tatil fotoğraflarını bizlerle paylaşıyor arkadaşlar. Her gün yepyeni fotoğraflarıyla dikkat çeken ve muhteşem bir düğün yapan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinden yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir dün düğünleri oldu ve muhteşem düğün oldu. Herkes çok konuştu bu düğünü. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp paylaşım ettim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve takip edersiniz. Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir uzun süredir birlikteler ve sonunda düğünleri yapıldı. Herkes çok beğendi ve ikilinin yepyeni fotoğrafları yayıldı. Sizler için de en özel fotoğraflarını bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Opinions.